Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Bugün ee, çok önemli bir konuğumuz var.
Hoş bulduk. Hoş bulduk bacım.
Onun annesi babası var. Hoş geldin Atakan.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
<clears throat> Atakan yanımızda. Süper zeka.
Hı hı.
Elhamdülillah.
Filozof deniyor kendisine.
Oğlum çok zeki.
Teşekkürler. Teşekkür, estağfurullah.
İnanılmaz beyin fışkırıyor.
Sağ olun. Sağ olun.
Beyin fışkırıyor senden.
Çok zeki oğlum benim.
Bil mukabele, bil mukabele.
Yanımızda pedagogumuz var.
Hı, evet.
Heh.
Pedagog e, Ayşegül hanımefendi.
Ayşegül.
Ayşegül değil, Ayşegül demeyelim şimdi. O
Hep
Ayşegül.
Ayşegül değil.
kullanmaya başladım bu ara ama hadi
Ee,
Fatma Gül.
hayırlısı.
Nurullah
Fat Fatma Gül olur.
Deniz.
<laughs> Deniz hanımefendi var.
Fatma Gül olur.
Hiç kullanmak Deniz iyi oldu.
Hı hı. Evet.
Deniz hanımefendi var. Pedagog.
Hı hı.
Efendim bunlar ikram değil mi?
Çok ikram. <laughs> Evet, ikram.
Kesenize bereket abi.
Utandırıyorsunuz beni.
Teşekkür ederiz.
Allah yarabbim.
Ee, ben ilk önce Atakan'a bir nasılsın, ne, ne durumdasın, ne sorusu Atakan'la sohbet etmek istiyorum. Annesi babası yanlış anlamaz umarım beni.
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah efendim, buyurun buyurun efendim. Çok zeki
Estağfurullah.
Atakan nasılsın?
oğlumuz.
Nasıl gidiyor?
Sizler nasılsınız?
Aman ya Rabbi, zehir gibi çocuk.
İyiyiz. Teşekkürler.
Peki Atakan, Buka, şaka yapıyorum, o kadar da değil. Atakan'cığım sen hangi bayağı kitaplar falan okuyorsun?
Evet evet mesela bu var elimde. Bu Platon'un bir kitabı. Buna Eflatun da denir. Aha, Küçük Prens.
Küçük Prens onun değil ya, öyle mi?
Onun onun tabii tabii.
Onun muydu?
Ee, o, o tabii Sokrates'in yazıları vardır
Onun muymuş? Ben de okumadım, bilmiyorum.
Benim oğlan diyorsa doğrudur efendim.
içerisinde. Sözcükleri.
Doğrudur.
Aha.
Oğlum diyorsa
Benim oğlan diyorsa doğrudur.
Bir milyon sözcüğünün dört yüzü burada.
doğrudur.
He.
Atakan nasıl böyle zeki oldun?
Ben doğru.
Bu şekilde konuşmanıza gerek yok hani bağırarak veya nasıl olduğun şeklinde bir tarafa gerek yok. Ben sizi normalde duyabiliyorum. Değil mi bey amca?
Oğlum bağırmasana adamı, niye bağırıyorsun efendim?
Şaka yapması normal mi böyle?
Aa, ayıp, ayıp oğlum.
Aa, tabii ki normal.
Ya hay-
Ayıp oğlum.
Bağırmayın efendim.
Ben seyircilerimize Atakan'la ilgili bilgi vereyim istiyorsanız. Ee, Atakan'ın zeka testlerini <laughs> ne yapmıştık?
Evet.
Neymiş?
Atakan'a zeka testi şimdi canlı yayında yapalım bir tane.
Ee, Atak, At, Atakan'a uygulanan bütün... Na, ben şey oluyorum öyle de. Bütün zeka testleri falan. Uydur bir şeyler ya aman.
Atakan'a bir sürü zeka testi yaptık. Hepsinde çok yüksek puanlar aldı.
Çok kız ne bil, bilgili insan oluyor.
Sosyal zekası da, bende bilgi hiç yok.
Aferin oğluma.
Sosyal zekası da fazlasıyla yüksek bir
Sosyal zekası iyi miymiş?
Benim
çocuk.
Elhamdülillah.
oğlum
Atakan!
Oğlum.
çok zeki ya.
Nasıl böyle zeki oldun?
ne? E, ben mi? Ben sizin sayenizde çok ya salak mısın ya? Düzgün konuşur musun benimle artık?
Pardon, özür dilerim, ağız alışkanlığı.
Ha?
Oğlum
Biz buraya genelde ilhat
Ha?
salak deme ya adam.
Ya gerçekten bir- yani utandırıyorsun beni ya.
galebelerini alıyoruz.
Ya salak deme ya.
Ne biçim bir ortama getirdiniz
Salak.
Tamam hayır öyle denmez
Allah aşkına ya.
Bunun altı beyazdı.
Ya ne büyüklerin ne
büyüklere ama. Ayıp
Tamam
farkı var ya?
oğlum ya.
tamam oğlum tamam.
Bunların altı mı beyaz?
Ayıp öyle denmez. Evet beyazız.
Bizim altımız beyaz.
Bizim altımız üstümüz her yerimiz beyaz.
Beyaz.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Böyle.
<laughs> No thanks.
Atakan sen biraz kendinden bahset istiyorsan. Kaç yaşındasın? Hangi sınıftasın?
Atakan kaç yaşındasın?
dokuz yaşındayım ben. Ee, dokuz yaşıma kadar da dokuz yıl boyunca yaşadım. yedi buçuk yılını hatırlıyorum.
İki buçuk yılını niye hatırlamıyorsun?
Bir buçuk.
Bir buçuk.
Bir buçuk yıl.
<laughs> Evet galiba.
<laughs> Nasıl?
Bir de bana laf atıyor.
<laughs>
Bir buçuk yanını hatırlamıyorum.
E, bir buçuk yaşındaydım çünkü.
Atakan bence ben senden daha zeki olduğumu iddia ediyorum.
Bir buçuk yıl zordu.
Bak şimdi.
E, Benim öyle bir iddiam yok. Mesela ben sizden daha zekiyim gibi bir iddiam yok.
Böyle bir şey
Ama sizin böyle bir iddianız varsa iddiayı karşılayan yani iddiayı söyleyen karşılaması lazım.
testlerimiz sonucunda bakıldığında Atakan yüzde doksan yedimizden daha zeki bir çocuk.
Ya biz bunu hep doğal,
Düşün. Senin mesela se- bunun komple yüzde doksan yedisinden mi daha zekiyim?
Hı hı.
Genel dünyanın yüzde doksan yedi.
Genel yüzde doksan yedi.
Ha.
Biz ama şöyle düşünün yani biz
Bana feci laf soktu bu arada. <laughs> Gerçekten haklı.
biz yumurtalar, yoğurtlar, her şey orijinal, ne derler ona?
Ben biraz kuruğum sana.
Organik.
hep doğal
Organik.
Organik
besledik.
Tabii.
besledik, doğal besledik.
Pekmez, pekmez çocuğu mu? Hep bütün pekmezlerle besledik.
Köy yumurtasıyla besledim ya ben.
Sütlerle içirdik. Oğlum benim.
Köy yumurtasıyla benim oğlumu ya.
Ben babasının yanında demir gibi çalıştırdım ben.
Nasıl ya? Sabahları böyle
Şeyle güneş, sabahın, sabahın güneşini yedi ya.
Susar mısın? Utanıyorum sizden. Uta
lor peyniriyle, lor
Kafa nasıl çalışıyor görmüyor musun?
Allah'ın merhabası, utanıyorum senden.
peyniriyle.
Susar mısın lütfen?
Bak babasının diline ne kadar hakim.
Susar mısın lütfen?
Evet, o dile de çok hakim.
Lütfen sessiz
Anne,
Atakan.
sessiz olun.
Oğlum.
anam, anası
Buyurun.
Var mı gönül, gönülde birileri?
kurban olsun.
Ya şimdi daha dokuz yaşındayım.
Ne kadar şeker utanıyorsun.
Evet, şey yapamam.
Utangaç.
Onun beşik kertmesi var, gönül olamaz.
Söyleyemem.
Hocam.
Ya
Öyle bir şey yok. Biz onu zaten doğduğunda ayarladık diyor size yani.
Ayarlandık oğlum, o hazır onun.
Biz onun beşiğini kerttik.
Ama şimdi bu çocuk çok zeki ya.
Hazır.
Yani.
Tamam.
Bunu şimdi olacak çocuk.
ya Hacer'le mi evlendireceksiniz beni? Hacer kim diye var mı?
Zeki.
Hayır yok öyle bir şey.
Tanıdığım birisi var mı tamam.
Çok iyi denk geldi.
Tamam, doktor olur çıkar işte Zeki sen. Tamam, başka olur.
Ay ze
Ya bu çocuk.
Ya doktor değil,
zekiyse ne olacak?
Beyefendi, böyle bir zeka seviyesi
ben
Pilot olur en fazla. Pilot olur.
araştırma için kullanılır.
Ne?
pilotlar zekayla ol...
Pilot olur, asker
Araştırma.
Ya ne araştırması?
olur.
Peki ben Atakan'a bir
Evet ben
İlim.
şey sormak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun Atakan?
yani daha büyümediğim için tam karar veremedim ama ben o dünyayı
Doktor olacak işte.
Pilot olacak.
görmek istiyorum.
Cevaba bak.
Pilot olacak.
Okumak istiyorum.
Çok
Cevabı gördün mü?
Ya oğlum.
mantıklı.
Anlatıyor piloton piloton işte.
İstiyorum.
Pilot olacak.
Hayır öyle ya bir utan.
Pilot değil. Doktor olacak.
Ya of.
Babaannesinin hep.
Pilot olacak.
Cringe geçiriyorum şu an. <laughs> Cringe.
Atakan annem baban.
Pirinç mi?
Oğlum pirinç yetişmez bizim orada.
Pirinç değil ama biz sana bulgur yaparım ben sana oğlum.
Pirinç yetişmez.
İyi aç.
Babaannesinin hep beli ağrıyor. Benim bak kolumda sızı var.
Aa evet. Evet benim hep böğrümde bir
Doktor olacak oğlum.
Evet.
ağrı hiç
O Hametan,
Doktor olacak.
geçmedi bunca yıl.
Hametan. O öyle sür ona, deri hücre yenilenmesini de yapar, o iyi gelir o.
Ha?
Ne işe yarayacak ya Hamit'i?
Yok Hamit'e, Hamit'e sordum yok diyor.
Hamit değil, Hamit.
Hayır ya Hamit'e sorduk yok dedi ya.
İlacın adı. İlacın.
Hamit bizim Hamit.
Ekskavatör.
Atakan sen hangi sınıf?
Ne dedin?
Kaçıncı sınıftasın?
Ben ben üçüncü sınıftayım.
Hı hı. Ama yaşıtlarından senin daha zeki olduğu için daha üst sınıfa geçirilmesi gerek.
Öf. Asıl. Evet.
Kim daha?
Mesela milli eğitim sisteminde daha böyle bir şey yok.
Evet.
Sınıf atlama eskiden vardı.
Lan zaten beşe kadar.
Daha milli eğitimde yok mu?
Onlar sizin veya bunların zamanında varmış.
İlkokul sen ne bileceksin?
Çok büyük kayıp.
Aynen.
Onları falan hep biliyor.
İlkokulu dörde kadar yaptılar galiba. Değiştirdiler onu.
Kızım zaten beşe kadar okuyor. Neye fazla attıracak
Ya hayır
Nasıl beşe
üstüne?
beşe değil be.
kadar okuyor
Tamam sonra.
Biz var ya yıllar on sekiz yıl falan okuyoruz hani.
beyefendi? Beşe kadar mı okuyacak?
Dörde kadar ya.
Atakan.
on sekiz yıl okursa biz ölürüz açlık.
Dört, dört, dört.
Baba biz var on sekiz mektebe he.
on sekiz yıl okurdu mu ölürük biz açlıktan.
Oo.
Atakan.
E, efendim.
Ne otuz yaşına kadar sınavlara mı taşıyacağız çocuğu?
Oyun oynuyor musun? Misket falan oynuyor musun?
Ya şimdi misket ben evet bizim mahalledekilerle oynuyordum ama sürekli olarak işte Pisagor ve hipotenüsü çok rahat e, yaptığım için bana kızıyorlar.
Garip grup adamları araştırıyor.
İşte açıları falan e, araştırıyor diye hani mis, mis emmi miskete vurun o açı
Kim lan onlar? Ben, ben o kadar dedim.
Bilgisayarda hep sakallı sakallı adamlar.
pu.
Hiçbir şey yok.
Bir, ben bir, bir şey soracağım.
Bilgisayarı açtın sakallı adam sadece. Ne olur sen terörist Mi olacaksın sen
Anlamıyor.
Ba-
bak?
Terörist mi olacaksın lan?
babaya sormak istiyorum. Baba, Atakan'ın ileride ne olmasını istiyorsun?
Oğlum dedim ya. Doktor olsun. Bak kolum oğlum hep sızlıyor. Bir eklem yerlerim ağrıyor. Doktor olacak, bize bakacak oğlum.
Pilot olacak. Pilot olacak.
Hocam peki o kadar zeki mi? Hani sınavda başarılı olur mu?
A, tabii ki o kadar zeki bir çocuk yani e, bunları yapması onun için zor olacağını bile düşünmüyorum ben.
Yani
Atakan'ın kapasitesine bakıldığında çok daha gelişmiş şeyler yapabilir.
İste- yani isteklerim önemli ya burada. Ben bir istek ve arzular üzerine
Hı hı. Evet.
Nasıl, nasıl konuşuyor?
dünyaya gelmiş
Çok iyi.
İstek mistek ne biçim konuşuyor?
olmamdan dolayı yani e, sizin isteklerinizi pek talibinizi karşılayamayacağım.
Nasıl tane tane.
Harama düşecek bu çocuk.
Ne demek talime karşılamam lan?
Bu çocuk harama düşecek.
An anneye soralım. Bir küçük doğduğunda bir değişiklik diğer çocuklardan farklı mıydı Atakan?
Yo aynı. Ben zaten bana üç tane daha doğurdum bundan sonra ben zaten. Hepsi birbirinin aynısı.
Onlar nasıl?
Oo hepsi çok zeki.
Zeki mi?
Ha bu doğduğunda sıçan kadar böyle küçücük bir şeydi.
Hepsi hiç şey değil. Zaten bana doğura doğura kurbağa kadar bunu mu doğurdun dediler böyle.
Sıçan kadardı.
Bir avuç kıllı tüylü topalak bir şey. Hiçbir şeye de benzemiyor.
Geri içeri sokasım geldi.
De ama ne oldu? Bak niye hatırlamıyor? Niye hatırlamıyor? Yedi buçuk yıl diyor hatırlıyorum diyor. Bir buçuk. Bir buçuk yaşına kadar emdi bıraktı. Bir daha da zaten tutturamadık sonra kaldı.
Niye emmedi bir daha sizce? Zeki olduğu için mi?
Normalde ne derler hocam? Ben gördüm televizyonda geldi. İki yaşına, iki buçuk yaşına kadar emmesi lazımmış. Neydi o? Bir tane emmi vardı. Feridun muydu?
Feridun.
Feridun Düzağaç.
Feridun.
Feridun muydu?
Feridun düzel. Ha.
Feridun Düzağaç.
Yo.
Feridun, Frodun,
O kim lan?
Fro Freud.
Frodun.
Feridun
Freud.
Ha işte,
Düzağaç.
Freud.
Ama
aynen işte Feridun abi demiş iki yaşına kadar, bir buçukta bıraktı bu.
Freud. Evet, Freud. Freud.
Bu daha ikiye kadar emse sen neler olur düşün.
Evet. Yani
Bir bir durayım.
ya vücut olarak. Peki e, Atakan'cığım, dünya barışı ve e, ekosistem hakkında da düşüncelerim varmış. Bunları dile getiriyor musun?
Evet.
evet, evet.
Aa diyemez öyle,
Dinlemeyi çok isterim.
Evet.
eko meko diyemeyiz öyle bir şey.
Hayır, yok yok, o değil.
Ne alakası var öyle?
Öyle değil, öyle değil.
Sen FETÖ anladın.
E,
Karıştırma.
İşte parti işlerine bulaştırma oğlumu.
değil, değil, değil. E, o, yok.
Hayır hayır hiç öyle bir şey yok.
Sakın yapmayın.
Benim oğlum, oğlu da dokuz yaşında çocuk da sabi sübyan
Sakın yapmayın. Şey bak.
Ya
daha.
Siyasete bulaştırmayın benim oğlumu.
siz gerçekten ya ne kadar cahil cüheylanlarsınız ya.
Girmiş ya ben.
Oğlum ne oldu ya?
Küheylan gibidir baban, doğru söyledin oğlum.
Evet, küheylan, cüheylan,
Küheylan
Peki e, bir şey
cüheylan.
gibidir.
soracağım.
Var ha ekosistem.
Sence annene mi çektin, babana mı çektin?
Ah bana.
Bana çekti bana.
Gerçekten de yani bu şimdi
Bana bana.
Ya da na- nasıl annem baban
Bana çekti.
kromozomlar hani biliyorsunuz X Y olarak hani X'i işte e,
bunlar? Nasıl konuşuyor?
Bana çekti.
anneden Y'yi baba tarafından alıyorum ben. Hani oradan aldıklarımda
Baba tarafından hiçbir şey aldığı iyi değil.
Anandan ne, anandan ne almışsın sanki? Anandan.
Hiçbir şey aldığı iyi değil baba tarafından.
Anandan.
Evet.
O görümceden ne alacaksın sen?
yani ama bir şey öyle değil hani ben genetik olarak bir şey alma
Halandan ne bir gördün?
Ben bunu sabahlar güneşin alnına çıkardım.
manasında söylemiştim.
Çalışmaya çırp, tırpana götürdüm bunu.
Evet.
Kundaktayken mi?
Aha şöyle zıpkın gibi oldu bak.
Aha. Evet.
Görüyor musun?
Maşallah maşallah oğluma benim.
Kafası nasıl çalışıyor kafası.
Bak gözlere bak, bak gözlere bak.
Kafası nasıl çalışıyor? Saçları da kestirdim, kestirmiyor
Ya.
Aha.
kafasını.
Ya.
Her gün böyle çeke çeke gözlerim böyle.
Atakan'cığım peki ileride yurt dışına gitmeyi, orada yaşamayı planlıyor musun?
Yani ülkemi ben çünkü doğduğum e, ekosisteme doğduğum
Bak nasıl konuşuyor bak bak.
Gözler.
yerleri desteklemeyi seviyorum.
Daha eko diyor sistem diyor ya.
Memleketini bırakamaz.
Ben- Ama hani yurt dışında da
Ya.
Memleketine gidip bırakamaz.
tabii eğer eğitimi daha iyi gördüğümüz e, olanaklar sağlanırsa neden olmasın dedim.
O Almanyalar falan çok kötü.
Yani no, hiç alakası yok.
Çoktan burs aldın diye biliyorum ben. Sana teklifler geliyor.
E tabii Harvard'dan, M I T'den, e, Oxford'dan burslar aldık.
O bursları baban...
Aa biz büyük baş aldık yirmi tane.
Hı.
yirmi tane otuz tane küçük.
Evet.
Aa tabii.
Harvard bursuyla.
Ha?
Çok, peki zorla mı aldınız bu burs parasını?
Harvard bursuyla.
Haydar mı?
E böyle kullanıyorlar zekamı.
Yüz...
Ne yapalım?
E ne var? İleride daha da büyütürüz işleri.
Aha.
Biz de öyle de ya.
Evet, aa, evet.
Biçer döverini alırız traktörüne, köyde kimde var biçer döver?
Ya sonuç olarak bunlar yaşlandıktan sonra elden ayaktan iyice kesilince bunlar kime kalacak?
Yok.
Bana.
Senin bir planın var gibi duruyor.
E tabii.
Ya oğlum bize bakacak.
Tabii. Bakacağım, bakacağım.
Bakacak oğlum
Bak,
Sen bize bakar
bize bakacak.
bakacağım, bakacağım.
Ne var atam
bakar oğlum bize bakmaz.
Bakacağım.
bile ne demiş? Beni Türk hekimlerine hekim olacak benim oğlum, emanet edin demiş.
Evet. Aha, olur bak hekim. Hı hı.
Sen bir dakika, bir dakika ben bir
Ne yaptın sen öyle anana?
Ne?
Ne yaptın annene?
şey Atakan'a bir şey sormak istiyorum hocam.
Parmağım kaşındı.
Tabii ki.
Parmağım
Müsaadeniz var mı?
Tabii ki buyurun.
kaşındı.
Atakan sen annenin babandan utanıyor musun?
Aa oğlum öyle bir şey söylenir
Lan ne ne biçim şey burada.
Utan
mi?
Allah Allah.
biraz utanıyorum.
Aa lütfen.
Ne demek utanıyorsun lan?
Aa utanıyorum ne demek?
Aa!
Sizler, sizlerden utanıyorum.
Ne demek utanıyorsun lan?
Aa! İnsan özünden utanır mı ya?
Ulan şapala yersin suratının ortasına bak.
Ama
İnsan özünden utanır mı?
Canlı yayında beni bu haber bültenlerine şey
Ama utanılmayacak.
Biz seni gücendirdik mi?
yapma.
gücendirdiniz.
Yanına yakışmıyoruz mu biz seni?
Vallahi milyonlarca kişi izliyor Allah indiririm aşağı.
Yak yani sizce hal ve hareketleriniz yakışıyor mu yakındı?
Şu anda e, altmış yedi milyon kişi bizim kanalı izliyor.
Bak gör, gördün mü? Ne, bu da yaşlı altmış yedi milyon diyor hala.
Bizi
Git hadi git.
Suriyeliler var artık seksen sekiz milyonuz biz.
Hayriye teyzenler.
Yo yo ba- bazıları da izlemiyor çünkü Manifest'in konseri varmış televizyonda, canlı yayında onu izliyorlarmış.
Ha. O be.
Kalk gidek adam kalk.
Senin evde açtığın o değil mi?
Kalk.
Ne?
Emme Swinger Snap. Sen, sen.
Yok lan ne açacağım onu?
Swingers'ın.
Swinger Snap. O benim bir.
Amcacığım Manifest'i dinliyor musunuz?
O senin manifestlediğin bir şey herhalde.
O ne lan?
Amcacığım bir can geldi manifesti duyunca size.
Ya oğlum ne canım malı ben tanımam öyle, ben Neşet Ertaş dinlerim.
Böyle bir yüzünüz güldü.
Ya müzik grubu.
Manimünü anlamayız biz bey.
Beni güldürmeyin.
Ne dedin?
Ya manifestlemek hani dua etmek gibi bir şey.
Elhamdülillah da sen. Neyse ben de
Money para demekti lan.
Oo İngilizcen iyiymiş senin ha.
Money para demekti, onu biliyorum.
benden utanan adama ben ne diyeyim da.
Ha sağ ol baba. Ne ya, ya sizden utanmamın sebebi sizin siz olduğunuzdan dolayı değil. Yaptığınız hareketler.
Ya.
Allah Allah.
Böyle davranmazsanız utanmam.
Şimdi Atakan çok zeki olduğu için etrafını çok net bir şekilde görebiliyor.
Ya. Üç yaşına kadar altına sıçtı ne size ki?
Lan neye görebiliyor?
Bu bilgiyi
Miyop.
Ben.
Göremiyor ki adam akıllı.
Ya.
fizikselden bahsetmiyorum ben beyefendi.
Şey, birincisi üç yaşıma kadar altına sıçmak tamamen babamın suçu. Bana sürekli olarak sabaha karşı çıkarttı çıkarttı soğuk yedim.
Niye?
Sürekli belime soğuk yedim. Bir de
E oğlum geldi mi vuracaksın ya, ne yapacaksın yani?
Midenden ses mi geliyor?
Geldi mi vuracaksın yani.
Ha?
Senin midenden ses mi geliyor?
Yo.
Tarlaya gidiyoruz, geldi mi yapıştıracaksın.
Penisim.
Benim penisimden ses çıkıyor.
Ben topladım altını üstünü, ben topladım, benden utan.
Kıt ediyor arada.
Atakan sen peki şu anda altına çiş kaka yapıyor musun?
Hayır.
Benden çıkan beni beğenmiyor.
Atakan şu an kaç dili akıcı bir şekilde konuşabiliyorsun?
Yani şu an şimdi şöyle e, üç tane dili normal konuşabiliyorum.
Vay be.
Yani anne- kendimi derdimi anlatacak kadar
Hı hı.
Lan
Hı hı.
konuşabiliyorum.
yalan atıyor ya.
E, geri kalan yedi tanesini de böyle çat pat işte Rus karılarını düşürmek gibi hani
Çat pat.
Yok yok yalan yalan konuş.
öyle öyle şeylerini.
Konuşuyorum diyor evde kabul oğlum gibi bir şeyler sallıyor.
Hiç öyle hiçbir şey yok.
E anlamıyorsun.
Hiç sandığınız kadar değil, hiç değil.
S B S'ye çalışıyor musun?
Hiç değil sandığınız kadar.
Neye?
S B S ne oldu şu anda, ne o? Ona sor.
T Y T, A Y T ne oldu
L,
TEOG.
S B S?
L G S.
L G S'ye çalışıyor musun?
Ha.
Liseye geçiş sınavı.
Yok ben böyle bir hani hayata karşı çalışacak bir şeyim yok şu an.
dokuz yaşında daha.
E, ben sadece kitaplarımı okuyorum.
Ortaokul, ortaokula geçiş sınavına çalışıyor musun?
Öyle bir şey.
Öyle bir şey de yok.
Sınav yok.
E, zaten benim hani
Bir sınava, hayat sınavına ne?
Ben lise, lise mise okumaz ya.
ben aynen genel olarak hayata karşı bir sınavda çalışıyorum. Bir de siz bana sormuştunuz ekosistem ve dünya ile alakalı dünya ile alakalı ne düşünüyorsunuz diye.
Evet. Annem bu arada galiba babanı aldatıyor çünkü mesaj yazıyor.
Ne yapıyorsun lan? He? Hey!
Kızlar yazmış gün grubundan da televizyondan izleyem demişler de izlemesinler.
Fincanı kafana vurdun.
Bu çocuğun nesini izleyecekler? Bizden utanan adama hiç.
Ya ya hayır ş- ş- sen sen olduğun için utanmıyorum senden. Yaptıkların için utanıyorum.
Aynı şey.
Aynı şey değil değil anlarsın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben de Atakan kadar zeki değilimdir ama bir filmden çok önemli bir replik biliyorum. Ee, filmin adı Kara Şövalye. Biliyorsunuz Nolan'ın filmi. Orada e, şey diyordu. Kim olduğun değil, yaptıkların seni belirler diye bir laf vardı.
Evet.
Aklıma o geldi. Annenleri onu mu düşünüyorsun yani?
Ve tam olarak ondan bahsediyorum. Mesela mesela bu adam orospu çocuğu değil. Ama orospu çocukluğu yaparsa ne olur? Orospu çocukluğu yapmış olur. Ama orospu çocuğu olmuş olmaz.
Oğlum ne biçim küfür ediyorsun?
Tabii.
Hani şey gibi mesela bu
Ama sen...
Yayında adama niye küfür ediyorsun?
adam kuyumcu. Elma satarsa elmacı mı olur?
Tabii yerine gel.
Hayır.
Efendim çok özür dilerim küfür etti ama ya.
Elma satıcısı olmaz. Elmayı satar kişi olur ama kuyumcudur asıl mesleği.
A- bakın ben şimdi bu çocuğu çok iyi anladım. Ben niye buna geçtim bilmiyorum. <laughs> Ben çok iyi anladım. Ama Atakan'cığım senin de büyüklerinden her zaman öğreneceğin şeyler vardır.
E o okuyorum zaten.
Benim amımdan çıkan beni beğenmiyor.
Çüş artık sen de ama.
E doğru dedi.
Çüş.
Oraya da ne diyeyim artık.
Bak Atakan, Atakan'cığım.
Ay ben duymadım.
<laughs> Am
Aa lütfen bak ulusal kanalda böyle şeyler biz istemiyoruz.
Oğlum küfür edip durma. Adam hayret edenler izliyor. Şapla vurur suratına bak.
Su küçüğün, sofra büyüğün diye bir laf vardır.
Ha?
Su küçüğün, sofra büyüğün. Bakın bu lafın altında ne gizem var onu isterseniz biraz anlatmak isterim ben.
o
Atakan müsaade ederse.
anlat.
E, suyu küçük içiyor işte.
Ne biçim laf lan bu?
Bu, bu yanlıştır zaten.
Senden dinleyelim doğrusunu Atakan'cığım.
Evet. Ee, ne, neydi? Su küçüğün
Sofra
Sofra büyüğün.
sofra değil.
büyüğün.
Gerçeği neydi onun?
Sus küçüğün, su büyüğün ne?
Suda büyüyün.
Ya bir şey daha geldi aklıma.
Su küçüğün
Susmak, sükut, konuşmak altın.
Susmaz gönlümün yarası.
Ben de hiç yok.
Ben de.
Ne yaptın sen? Sattınız mı doğru? Ne nasıl yapacağız?
sükunet altınsa Aykut elmastır.
Altı susma.
Sükut ikrardan gelir kardeşim.
Şimdi biz kaç para alacağız?
Her sorulur mu ya?
Bu program, programdan affedersiniz affedersiniz ama ben kendimi tutamıyorum, sabahtan beri duruyorum ama.
Ya kanal açıkken sorulur mu ya?
E yani biz şimdi evde biz iki tane çoban tuttuk bunun verdikleri M I T
Kaç para alacağız bu programdan ya?
Çobanı kaça tuttunuz?
bursuyla.
Çok pahalı anasını sikeyim.
M I T bursuna
Evet.
M I T bursuyla.
çoban mı tuttunuz?
Evet.
He.
M I T çok, M I T çok bir burs.
M I T kim lan?
Çok verdi. Çobana da çok veriyorlar.
Siz
Bir şey söyleyeceğim.
Bir çoban siz basit mi ki?
dolandırılmış olabilir misiniz?
Stüdyomuz çok sıcak, terledim.
Sen çok az mı?
Atakan'a Atakan'a harçlık veriyor musunuz?
Az mı kazanıyor zannediyorsun bir çoban?
E
Bir kitap
Atakan kal.
veriyoruz tabii canım yani.
parası var işte yani.
Bir kitap.
Aynen.
O da şey gibi oldu, bir sigara. <laughs> Bir sigaram var der gibi oldu.
Ha öyle.
Sigara içmez.
E tabii tabii.
Atakan günde kaç kitap okuyorsun?
Evet. Ya günde mesela ayrı ayrı dört tane kitap okuyorum. Ee, kaç kitap bitiriyorsun diye soracak olursan da dört.
Yani bayağı okuyorsun.
Ama işte bitirdik, okuduklarımı bitirmiyorum. Önceden okuduklarım bitmiş oluyor aynı gün içerisinde.
Ya biz bunu takip edemiyoruz gayrı.
Biz anlamıyoruz, evde oldu. Aa, boyunu geçti kitapları böyle
Her gün bir sürü kitap.
Kitaplar çok pahalıya geliyor mu size?
doldu. Vallahi bilmiyorum, biz sonra onları sobada yakıyoruz okudukça.
E ben ya ezberliyorum zaten bir kere okuduktan sonra.
Soba da yakacak.
E ne olacak, kışın, kışın yakacak lazım, ne yapacağız?
Fotojenik hafızanız mı var?
Fotojenik hafıza.
Fotojenik miydi?
Ne dedi?
<laughs> Fotojenik hafızam var evet.
Neydi?
Fotoğrafik.
Fotoğrafik.
Neden öyle?
Siz de çok fotojeniksiniz.
Ya mesela bir sayfayı görüyorum.
Maşallahınız var.
Çok sıcak şu an.
Ya bir test yapabilir miyiz?
Hemen sayfayı hatırlıyorum. Mesela aynen bak bir sayfaya.
Baktım.
Ne hatırlıyorsun?
Söyle.
Gezegen.
E ben bakayım.
Gezegen.
Ne hatırlıyorum? Bir tane işte korkuluk var, hayır yazıyor altında.
Mesela bende hızlı okuma yeteneği var. Verir misin? İçinden say kaça kadar.
Şimdi mesela kaça kadar mı?
Kaç sayfa?
Ne kadar sürecek acaba?
Küçük Prens'i bitirdim arkadaşlar.
E, peki anlatır mısınız bize?
Bu ara bir şey söyleyeceğim. İki kere bitirdim.
Anlatır mısınız peki?
Anlatayım.
Densiz devenin daşyağı deh değmeden uslanır.
Şöyle, şöyle güzel kardeşim.
Taşak maşak deme canlı yayında.
Ne anlamadım.
Yok bir şey.
Şey dedi, her sabit düşünce sahibi için bir zindandır dedi de.
Bir şey bana mı bir şey yaptı? Ben ona katılıyorum Atakan.
Efendim benim tansiyonum düşüyor tabii.
Ne oldu?
Öyle bu arada ya.
Öyle mi?
Maşallah çocuğum oğluma benim maşallah.
Teşekkür ederim.
Ya benim bir elimde şampanya vardı. Damla'nın elini tuttum abi olay için. <laughs> Küçük oradaki aklıma geldi.
Ne alaka?
Danla, ben diyorum ki siyah per...
Perde siyah.
Mor bu arada, mosmor.
İşte gerçek aşk bu. Biz mim şakası yapmazdık, ne oldu?
Mosmor, hakkını helal et.
Bilmiyorum.
Ben anlamadım.
Bak, e, çünkü Danla ya şey, konvansiyonel medyada yaşadığımız
Siktir et ben sana.
Da
için e, siz sosyal medyayı pek fazla bilmiyorsunuz.
Converse istedin aldın ayağına.
damlaya damlaya göl olur.
E, aldık, o iyi oluyordu. iki bin dokuz Converse.
Ben de ağzımı kayıp duru.
Öyle olur arada.
Bu çocuk süper zeka değil mi?
Evet.
Ta elmas çocuk
Maşallah evet.
Ultra zeka.
diyorlardı ona. Tabii.
Ultra süper.
Ne yaptırıyorlar?
Lan en kaliteli pekmezlerle besledim lan. En kaliteli sütlerle
Köy yumurtası diyorum.
Peki bu pro-
besledim.
Gezen tavuk yumurtası.
proje miydi? Bilinçli mi yaptınız bunu?
Lan yok ne bileyim.
Bilinçli oğlu hepsi bütün çocuklarım.
Siz kaç yaşında fark ettiniz Atakan'ın zekasını?
on altı.
Çocuk dokuz yaşında.
Ye.
Ben on altımda doğurdum.
O on altı yaşında
Siz şu an kaç yaşındasınız?
Ha,
fark etmiş.
Ben kendim on altı yaşındaydım, doğdum.
Siz yirmi beş yaşında mısınız?
Ben on yedi on sekiz yaşındayım.
He?
<laughs> Şu anda mı?
Evet.
E tabii biz öyle.
E, gençmişsin.
Ben de dokuz yaşında bıyıklarım var. O yüzden bizde biraz değişik.
Ben bu arada yirmi iki yaşındayım.
on altımda doğurdum ben çocuğu.
ben kırk dörde girdim.
Aa maşallah.
Ay maşallah hiç
Sen
Hiç,
göstermiyor maşallah.
göstermiyorsun.
Evet.
hiç gerçekten en az benim kadar var.
Maşallah.
Ha.
Biz ama bir yılı üç say şeye sayıyoruz. üç yılı bir sayıyoruz.
Daha değil, daha akıl baliğ olmana iki sene var. Ne bileceksin karının neresi?
Ne Blue çağına erdim ben.
Daha ermedin.
Nereye ermedin? Erdim ben.
Ermedin daha. Ermedin.
Sabahtan beri İngilizce konuşuyor değil mi?
Ersin Korkut. Dö.
Ben maşa kullanırım maşa.
<laughs> Böyle de amına koyayım.
Yani Ersin Korkut ya. Şakayı anladın mı?
Ersin Korkut şakası yapıyorum ben.
Anladım ben, anladım ben şeyi anladım.
Buradan bir mim, mim şakası, haybeden özel bir mim şakası e, yapma fikri geldi aklıma.
Bayağı dön.
Onu paylaşmak istiyorum. Şu an videodan çıktık. Ben normal kimliğimle Ahmet olarak buradayım.
<laughs> Ya siktir git ya.
Eren Eren olarak burada. Hande hala şeyde oynadı.
kırk dört yaşında bir pedagog.
Hala pedagog.
Aha. Ben Eren olarak yürüyorum şu an.
Arkadaşlar şöyle bir şakayı, şöyle bir proje şakamız olsun istiyorum. Ee, geçen sen de bunu biraz yaptık hatta, hatırlar mısın bilmem. Mesela şöyle şakayı diyorsun, sonra direkt açıklamasını yapıyorsun.
Ne anlatıyor? Hadi ne olur hızlı söyle. Niye yapıyoruz bunu?
Bir de bir örnek ver.
Yani mesela illa hani böyle bir kelime şakası olmasına gerek yok. Mesela bardak içiliyor ya.
Ee?
Ya mesela hani espri yaptı, komik değil ya.
Ha.
Hani, hani mesela şey, e,
Ha. E hep Ahmet öyle zaten.
Hani,
meme şakası meme ya.
hani mesela telefon.
Evet arkadaşlar bugün de bu kadar.
Ya bir dakika açık bir dakika bir açıklayabilir miyim?
Ha, aynen hadi.
Mesela telefon aranıyor ya. Bıçak kesiyor ya.
Ha bu mu espri? Bu olay.
Espri bu.
Bu mu sen?
Aynen.
Ha, ama espri yapıyorsun. Bir espri yap örnek.
Sen düşündün mü bunu?
Bir espri yap kanka.
Yok.
Espri yapılır ya.
Espri yok.
Espri yok.
Ha komik mi bu yani?
Ha yok.
Yok espri.
Bu
Mesela
Hiç komik.
kadar düştük mü yani?
Hande. Hani
Ha-
Hande.
<laughs> Ne diyeceğim çok merak ettim.
Hande.
Ha şey gibi geldi. Ahmet.
hayır hayır.
Hani Ahmet deli ya.
Hani Ahmet deli ya. Hani mesela şey.
Yok çıkmaz benden.
Bir kelime şakası söyler misin?
Ben de çok.
Kelime şakaları.
Kelime şakası var mı sana?
Ne, hazırda bir kelime şakası.
Hazırda kelime şakan var mı?
<laughs> Hey bende neler var genç adam, hadi bakalım.
Hey, bende neler var?
Videonun amına koyduk bu arada.
Ee,
Aynen ne yapıyoruz abi?
Öncelikle ben seni çok tebrik etmek istiyorum. Ülkemizden böyle güzide, zeki, başarılı, takdir edilesi bir gencin çıkması başta Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet ilke... <laughs> Ama yapmayacağım da özel tekrardan. Atakan çok tebrik ediyorum seni.
Ne oluyor?
ben de seni tebrik ediyorum. Bu I Q seviyesiyle böyle bir anchormanlik yaptığın için.
Umarım Atakan <laughs> ileride ülkemizi çok güzel temsil edecek yurt dışında.
Şöyle
İnşallah bacım.
Ya oğlum git.
İnşallah.
Topraklardan çıkmaz bizim oğlum.
Sen pedagog çocuklardan anlıyor musun?
Anlıyorum.
Tamam.
Ne oldu oğlum?
Bir şey olmadı.
Bunun mesleği ne lan?
Bir şey olmadı.
Pedagog, çocuk bilimci.
Pedog pedog.
Çocuk bilime, evet.
Çocuk doktoru, çocuk doktoru.
Çocuğun iyisinden anlıyor. Mesela Atakan getir, getir kafanı. Mesela vuruyor kafaya. Diyor ki bu olmuş falan. Öyle değil mi hocam?
Hı hı.
Karpuz mu seçiyorum benim çocuğum ne?
Lan bu çocuk karpuz mu lan?
Karpuzu da bilmek bir yetenek isteyen bir şeydir.
Tabii onun çizgilerine ve yukarıdaki yeşil boyutuna göre belirliyorsun.
Ya bak işte aslanım benim nasıl yetişti.
Sesinden değildi.
Benden biliyor.
O zaman bir şiirle devam edelim mi? Bir şiir okumak isterim ben.
Tabii isterseniz buyurun.
Ya ben yıldım artık.
Sen mi okuyacaksın?
Hadi oku.
Artık demir alma günü gel. <laughs> Zamandan meçhule giden bir gemi kalkar blue. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne bir el ne de bir kol.
Kol. Kol.
Rıhtımda kalanlar bu seyahatten e, elemli. Günlerce siyah ufka bakar, değil mi? Doğru mu?
Doğrudur efendim.
Gözleri nemli.
Bitsin kız WhatsApp grubuna dalga geçen ses açacağım.
E, bir çare gönüller. Abi buna bu arada üç kız yaz, net yazdı bana ya.
Hı hı.
<laughs> Ben kurgulamadan bekliyormuşum değil mi?
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Hadi neredesiniz ya?
Neredesiniz kızlar?
Hani çağırdı kızlar nerede?
Kızlar neredesiniz?
Tamam bir.
Öyle kız geliyorsa ben de bir şiir okuyayım.
Lütfen bir şey, Atakan bir şiir okur mu?
yüz kiloluk zenci! <laughs>
<laughs>
Bakıyor bana ya falan yani.
Atakan, Atakan yapma.
Ha.
Oğlum yapma oğlum.
Atakan, Atakan!
Gözü böyle kalacak.
Yapma ya.
Kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok gördüm.
Kaçma kovalamam, senin gibisi yok.
Tamam senin gibisini çok çok çok.
Çok çok gördüm.
Hanım.
Ne sakın gelmiyor sesi. Neydi lan?
Ya bana şarkı sormayın. Bana hiçbir şey
Ya
Bana şarkı
sormayın.
sen ne
sormayın. Bana
Ben de
amına koyayım ya?
şarkı sormayın. Nasıl bir
gerçekten hiçbir şey
Büst
cümle ama?
sormayın.
gibi dikecek seni oraya sadece.
Atakan'ın şu anda bakın. Atakan zeki insanların geçirdiği ataklardan birini şu anda geçiriyor.
Evet.
Bakın ağzından köpük de çıktı.
Ne oldu oğlum? Oğlum iyi misin?
Oluşu.
Ha?
Annem ne
Oğlum iyi misin?
Çok
oldu?
Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok.
normal ama.
Ne oldu annem?
Bir şey yok.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Terlemiş, sırtına havlu var mı?
Bir şey yok, bir şey yok.
Havlu,
Ne arasın aldı bu
Bir
sırtına havlu
ya?
şey yok, bir şey yok.
koyan terlemiş.
Altına mı işedin?
O ben manifestan şarkı deyince şey yaptım da ben.
Terlemiş.
Altına mı işedin? Ne yaptın?
Yok yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Manifest bizi çok heyecanlandırıyor.
Öf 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 tamam hadi.
<laughs> Özellikle çaktırmasından Mert çok heyecanlanıyor.
Altına mı işedin?
Manife, Manifest'in M'sini duyunca deliriyoruz.
Ne alakası var ya?
Ben, ben de Tolga Akış'a çok heyecanlanıyorum.
Tolga Akış'a ben de çok...
Aa, ben Eren Burdem'e çok heyecanlanıyorum.
Kime?
Bir heyecanlandın değil mi?
Eren Burdem.
Amına koydum seni.
O kim lan?
Sözde ateşi oynayan mükemmel bir adam.
Milisaniyelik, milisaniye. Kes lan sesi, bundan sonra sadece benim adıma, benim Eren'ime.
Sadece.
Gel gel gel.
Manifest'teki en sevdiğim şarkıcı bu Tolga Akış. <laughs>
Sercan Şahin kurtulmuş.
Eren Burdem.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Tolga Akış boşta mı şu sıralar?
Yok, nişanlandı daha ya.
Nişanlandım olsun.
Ha, Uzi'nin eski sevgilisiydi işte.
Harbi mi lan?
Zaten Tolga Akış da Zeynep Bastık'ın eski kocası değil mi?
Evet, öyle de demeyelim de şimdi.
Eski eşi.
Öyle demeyelim ya. İnsanları eski eşleriyle isimlendirmeyelim.
Tabii ki insana ayrılırlar, barışırlar. Yok bilindik mi?
Hani ben mesela Eren'le şimdi boşansam hani bana şey mi diyeceksiniz? Eren'in eski eşi. Çok kırılırım yani.
Yani kesinlikle.
Çok kırılırım. Yani ben adımla hitap etmenizi isterim. Tolga
Aynen.
Tamam.
Akış da eminim.
Eren'in eski orospusu değil abi. <laughs>
Tolga Akış da eminim yani şu anda hani Zeynep Bastık'ın eski eşi diye hatırlanmaz.
Bu arada manifest dinleyen arkadaşlar bir yorumlara toplaşalım ya, gözünü seveyim.
Eren Burdem
Mert de konsere.
Ya Manifest'te
Bak
sevenler mi?
bir sesimiz duyurulabilir mi?
bu Eren'e her Eren dedikten sonra ben bir ciddi bir
Bir yorumlara bir yazın ya, ne
Eren vur deme
gıcıklanıyorum.
Eren.
olur ya.
hayatım, tanıyor musun? Vur.
Favori Eren'im sensin.
Ha tamam.
O iki.
Ha iyi oldu.
Benim favori Eren'im, başka Eren bilmediğim için bizim Eren mecbur.
Hı.
Eren vur deme abi.
Eren Burdem mükemmel bir şey ya.
O kim amına koyayım ya?
Sözde ateşi Oynayan var ya.
Sözde Sarışın.
O kim lan?
İzliyorum ben, rüyalarıma girsin yani.
Sarışın çok yakışıklı bir adam.
Şunu yakına zoom al şunu ya. <laughs>
Bizim rüyalara işte.
Manifestin
Sen ne yapıyorsun?
Geçen gördüm.
hepsi bu arada ya.
Eren'i mi gördün?
Ya amına ya
Kanka!
Bakabilir
ya ga
Ya
Bir şey diyeceğim.
ya
ya.
Bakabilir miyim?
ya Allah aşkına
Eren bakabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika.
ya bir şey ya gel gel
Ne oldu?
Telefon niye telefon telefonu
Bakabilir miyim? Ya göster de amına koyayım ya.
Çah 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 mı?
kapattı telefonu.
ya ya Allah aşkına buz devrindeki Diego'ya benziyor.
Bir göstersene bak.
Şu adama bak ya.
Aa, buz devri Diego da şimdi yirmi alt'tur yani.
Hayır.
Kanka bu adam
Aa, ona ba- bayılırım ben.
Ben buz devrindeki Sid'im ama.
Aa.
Kaşlarım ayrı. <laughs>
bir şey diyeceğim.
Görünüyor mu bilmiyorum.
Bu adam
Kocam
Abi.
bu adam mı ya?
Kurgu da eklesene onu.
Bu ne bu? Ha doğru amına
Bu ne?
Aytaç
koyayım ya.
mükemmel bir adam.
şaşmaz mı?
Ne?
Kurgu da koyacak.
Aytaç şaşmaz mı çaylak?
Koymadı kesin.
Aa şey,
Vallahi koyarım.
Çaylak.
Keşanlı. Ona da
Aa, Görkem
Eren Urdem. Ahmet Eren Urdem yaz.
ölüyorum ben.
Sevindik mi?
Bu arada şey işte buz devrindeki Diego'ya benziyor.
Görkem Sevindik.
Ellerim terledi, fark ettin mi?
Açayım buz devrindeki
Eren
Ya bu ne ya?
Diego'yu.
Erdem değil.
Kızın eli kol.
Diego'yu biliyorum bu arada.
Ben artık yeter soyunuyorum artık. Bitti mi?
Çıkışta nereye gidiyoruz ya?
Tamam soyun.
Ne yapalım çıkışta?
Bitir dedik ve bitirdik.
Katıla mı?
Ne? Bak.
Bitirelim ya tamam. Hakikaten benziyor.
Diego da mükemmel bir karakter yani.
Diego da çok iyi.
Allah ben Sid'e benziyorum.
Baba bu daha bu daha iyi amına koyayım.
Ben Sid'e benziyorum.
Diego'yu Haluk Bilginer seslendiriyor bu arada.
Anlat bir tane. Anlat.
Yapma.
Aa!
yüz kiloluk bir zenci.
Yeter.
Bitir, videoyu bitirdik.
Allah aşkına aç şu vantilatörü, klimayı, bir şey aç, yandım.
Balkona çıkalım.
Oo. E,
Dostum benim kafamdaki bere amına.
Arkadaşlar yaka mikrofonlar birbirine karışmasın.
annem madem soruyorsun.
Onları ben bağlayayım.
Bıraktım buraya.
Kaçma, kovalama.
Eve gidince daha da su isteyeceğim.
Ay beni de ara.
<laughs>
Beni de ara. Bu arada sözün bütün kastı. Yani Aytaç Şaşmaz, Görkem Sevindik.
Evet. Evet iyi askerler. Evet evet.